Getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Evet, ses niye gitmemiş? Evet, merhabalar. Ses geliyor mu arkadaşlar? Ee, evet, sesim net olarak ulaşıyor mu? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Evet, bunu umarım, evet. Evet, merhabalar arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Ee, saat yirmi bir otuz dokuz itibariyle sesim sizlere net olarak ulaşıyor mu? Evet, şu an sesim daha güzeldir. Ee, mikrofonu takmamışız. Ee, yani akışın sağlık durumu kötü diyor. Evet, yirmi bir otuz dokuz itibariyle sesim size geliyor mu? Bayağı bir arkadan geliyor anlaşılan. Ama geliyor sanırım. Kapı çaldı gelen ben. Ee, kapı çalmadı ya. Ses şu an düzelmiştir arkadaşlar. Evet, ses kalitesi güzel galiba. Ya yayın takılıyor olabilir. Yani yapabilecek çok fazla bir şey yok. Geriden gelirsiniz biraz. Bayağı geriden geliyorsunuz zaten. Evet. Şu an sesim size iyi kötü ulaşıyorsa yayına başlayalım. Bir sorun yok değil mi?
Ya sesim geliyorsa sıkıntı yok arkadaşlar yani hani. <laughs> Ee, bakıyorum ben kendimi dinleyeyim birazdan.
Bayağı geriden geliyorsunuz zaten.
Mikrofonum da takılı ya benim.
Evet.
Evet arkadaşlar, e, yani mikrofonum şu an sizi anlıyorum. Mikrofonum şeymiş, e, farklı bir yere takılıymış. O yüzden sesim o kadar kötü geliyor. Şu an artık sesim çok net.
Şu an sesim size iyi kötü ulaşıyorsa yayına başlayalım. Bir sorun yok değil mi?
Yani gene her zamanki gibi bir internet problemiyle karşınızdayım. Bayağı yayın geriden geliyor. O net yani şu an ben de çünkü izliyorum. Evet, biz analizimize başlayalım. Bitcoin gene önemli bir yerde arkadaşlar. Sabahki videoda bahsetmiştim. Sabahki şuradaki videoda size detaylı bir şekilde durumu anlatmıştım. İşte tepki alabileceği yerler vesaire, sağ sol, bunların hepsini konuşmuştuk.
Şu an sizi anlıyorum.
Evet. Sesim bundan sonra. Evet. Yani yedi dakika boş boşuna geçtikten sonra E M A yirmi arkadaşlar. E M A yirmi Bitcoin'de E M A yirmi çok önemli bir nokta. Görüyorsunuz. Geldi gene E M A yirmiden sabah red yedi. dört saatlik grafikte E M A yirmi red. Ee, burada E M A yirmi red. Ee, şu an tekrar bakalım bir E M A yirmi denemesi olacak mı? Ee, bu arada arkadaşlar bakın analizlerimi TradingView üzerinden de paylaşıyorum. Bunu Twitter'dan duyuruyorum. Hani paylaştığım analizlerimi de. Bilginiz olsun. Ee, bak geliyorsun mesela buraya. Nerede? Bu arada Tebriz'e teşekkürler. <laughs> Yeni logomuz hayırlı uğurlu olsun. Formatımız diyelim. Mesela şu. Nerede? Şurada şey demiştim. Bitcoin'de vakit daralıyor. Bu değil. Bu muydu? Şuradaki yayın. Evet. Nerede demişiz ya? Bitcoin'likte saatlikte düşen trend diye bahsetmişiz. Ee, sağ, bak. TradingView üzerinden açıklamaları buraya yazıyorum. Grafiğe yazıyorum. Twitter'dan duyuruyorum. Telegram'a her zaman yazamayabilirim. Yani gelmiş bak analiz nokta atışı çalışmış. Yani tekrar sayfayı yenileyelim. Birlikte bir bakalım analize. Ne kadar iyi çalışıyor, ne kadar.
Yani geliyorsun Bitcoin o sıra otuz beş binde, şu an bakıyorsun diyoruz ki işte saatlikte M A yirmi üzerinden destek alıyor. Yani bu destek sürerse M A elliye tepki gelir. Saatlikte bir bakalım geldi mi? Geldi. Nokta atışı çalıştı. Şöyle bakıyorum tekrar bir saatlik grafiğe. Ee, bir saatlikte yani orada verdiğimiz analiz tıkır tıkır çalışmış. Güzel. Hatta gelmiş bak bir saatlikte görürsen M A yirmiden satış baskısıyla karşılaşmış. O yüzden arkadaşlar e, hani beni Telegram'dan da yani Twitter'dan da bu analizleri TradingView üzerinden paylaşıyorum. Hem grafik sizin elinizde bulunur. Bilginiz olsun yani, tamam. E, TradingView üzerinden bundan sonra daha aktif bir şekilde paylaşım yapmaya çalışacağım yani. Bitcoin'de ölüm kesişimi vesaire. Sizler de bu şekilde grafikleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ya evet. M A yirmi rakamı arkadaşlar hani şu an bulunduğu rakam aslında doğru rakamları söyleyelim. Çünkü ekran zaten yayın kötü geliyor. Yani otuz altı bin iki yüz bandı. otuz altı bin iki yüzden sabah biz söylemiştik satış baskısı, şu an bir satış baskısı, tekrar bir satış baskısı şu an karşılaşıyor. Ee, bakalım M A yirmiyi kırarsa yani saat kaç? Ee, bir buçuk, bir saat on beş dakika sonra yayın kapanacak. Yayın kapandıktan sonra arkadaşlar yayın yani e, şöyle kapandıktan sonra yayın diyorum ya. Saat on birde mum kapandıktan sonra on birdeki mum kapanışı eğer otuz iki, otuz altı bin iki yüz, bak hatta tam net rakam söylüyorum. otuz altı bin iki yüz elli üzerinde gelirse kapanış, yani şu şekilde bir kapanış yaşar ve kalırsak şuradaki gibi bak fake değil bu. Buradaki neydi biliyor musun? Geldi, kırdı zannettin, fake attı, fake attı, sonra tekrar kendini alta doğru saldı. Yani orada ne oldu? Orada da sabah söylediğimiz analiz çalıştı. Sabah ne demiştim arkadaşlar? otuz beş yüzde, otuz beş yüzde bir desteğimiz var. Orada tutunur dedik. Yani nokta atış tam otuz beş yüz elli sekiz, otuz beş yüz elli, yüz yirmi bire gelmiş. Sabahki videoda bahsetmiştim. Oradan da tepki almış. O yüzden hani bu aslında olay ben dedim değil. Olay burada ne? Olay sizin bunları dikkatli dinlemeniz arkadaşlar. Dikkatli dinlemeniz. O yüzden lütfen dikkatli dinleyin yayınları. Dediğim gibi şu